Arkadaşlar merhaba. Temel analizle ilgili bir video çekmek istediğimi özellikle söylemiştim. Yani amacım yani sadece tabii öneri, liste vesaire bunlar sunmak değil. Hepsinin yatırım tavsiyesi değildir diye yine belirtiyorum birçok platformda ama amacım mümkün olduğu kadar da size bazı şeyleri öğretmek. Çünkü yani bu devamlı sorular geliyor ve bu soruları bir kısmı bana çok anlamsız geliyor. Yani özellikle rally'de hala şu hisse ne olur, bu hisse ne olur diye çok aşırı soru geliyor. Ve biraz insanlar artık tek başına karar verebilsin istiyorum. Yani hazır sadece şu hisse bu hisse veya başkalarının analizlerine güvenmeden kendi analizlerini yapabilsinler istiyorum. Şimdi birkaç tane örnek üzerinden gideceğim. Şimdi öncelikle hangi programları kullanıyorum onu söyleyeyim. Şimdi Tradeall TR Akbank'ın ücretsiz bir uygulaması, en çok onu kullanıyorum. Onun dışında Finfree kullanıyorum. Tradingview bazen bakıyorum. Ama Investing yine çok kullandığım bir uygulama. Şöyle Investing aslında teknik olarak teknik için kullanıyorum. Daha önce de söyledim. Onunla ilgili iki video çektim. Temel analiz için özellikle Tradeall Tr ile Finfree'yi kullanıyorum. Ama her ikisi de ücretsiz benim için şu an. Ama Finfree'nin bir üst modeli var ücretli. Onunla daha çok rapor okuyabilirsiniz. Acemiler için evet bir sürü mantıklı olabilir. Yani gerekirse biraz paraya kıyarsınız. Biraz daha hazır raporları okursunuz. Size yol gösterici olabilir. Onun dışında Tradeall TR'de nasıl ücretsiz oldu? Yani şöyle, normal uygulama ücretsiz de mesela alt içinde kademeler, işte takas vesaire, takas değişimi, yani bu tür derinlik, bunları görmem de tamamen %100 hepsini görüyorum ücretsiz. Çünkü belli bir para limiti var. İşte 400.000 TL üzeri portföyü olanlara ücretsiz bu Akbank açıyor. Ama ilk başta portföyünüz küçük bile olsa Akbank'la çalışıyorsanız Tradeall TR'yi mutlaka indirin. Hatta başka bankayla çalışıyorsanız bile sizin yerinizde olsam Akbank'ta da yatırım hesabı açarım, onu indiririm. Yani çünkü bunlar çok basit şeyler. Benim mesela şu an hem Akbank'ta hem Denizbank'ta hem Yapı Kredi'de yatırım hesaplarım var. Bir mesela arzda şey olduğu zaman herhangi birinde mesela Akbank'ta yok diyelim, Deniz'de var, Deniz üzerinden katılabiliyorum. Bu tarz imkanlar doğuyor. Daha fazla da açmıştım geçmişte ama hepsini aktif kullanmıyorum. Bir ara İş Bankası'nda açmıştım ama aktif kullanmıyorum. Amerikan borsası içinde dediğim gibi Ak Yatırım, İş Bankası, bunlar iş yatırım mümkün ama Midas'ın komisyonları daha düşük. Orada da Midas kullanmayı düşünüyorum Kasım başı ve onunla ilgili de bir liste dün attım, linkini attım. 31 tane şirket oluşturdum. Ondan sonra bahsedeceğim. Yani mesela bu Tuğçelik Tradeall TR'nin içindeyim şu anda. Mesela 34.88 kapatmış, %6 yükselmiş. Aşağı doğru iniyoruz.
İşte FK'sı 13.75 fiyat kazanç. Yani bunların oranlarını Google'dan araştırabilirsiniz. Tek tek anlatmayacak istemiyorum. Ama şöyle birkaç ipucu vereceğim. Pd/dd 2.17, yani piyasa değeri bölü defter değeri. Benim en çok baktığım değer budur. Yani bu 1 ile 4 arası özellikle olursa fiyat gayet uygun demektir. 4 üzeri PDD'si olanlar biraz aşırı primlenmiş demektir. O şekilde ipucu verebilirim size. Fk da bana göre yani özellikle 30-40'lara kadar normal sayılabilir. 30-40'ların üzerinde bir Fk çok yüksek, yine aşırı primli demektir. O şekilde düşünebilirsiniz. Mesela özellikle benim Tradeall'da en çok sevdiğim kısım burası. Yani burada çeyreklik satışları, çeyreklik FAVÖK ve çeyreklik net karı grafik olarak görebiliyorsunuz. Yani mesela ben en çok çeyreklik net kâra ve satışa bakarım. Şimdi burada tabii FAVÖK de önemli. FAVÖK ile net kar arasında genelde uyum olmak zorunda. Eğer bir uyumsuzluk varsa faaliyet dışı da bir karı vardır şirketin, araştırmak gerekir. Şimdi mesela burada özellikle benim dikkat ettiğim şey şu. Sezonsal bir şirket kar elde ediyor mu yoksa yani 4 çeyrekte de uyumlu mu gidiyor? Yani mesela Tuğçelik örneğinde bakıyoruz. Bu evet uyumlu gibi. Yani çok büyük sezonsal bir fark yok. Mesela bundan çıkalım, geriye gelelim. Mesela şeye bakalım, Coca-Cola'ya bakalım. Sezonsal döngüyü göstereceğim size. Coca-Cola'da mesela Pd/dd 3.40, F/k 15, yine 4'ün 6 PDD'si fena değil, iyi. Şimdi mesela burada biraz daha bariz görülebiliyor. Bakın 6 ve 9 dediği ikinci ve üçüncü çeyrek oluyor. 6 ve 9'da karı daha da yükselmiş diğer çeyreklere göre. Yani bu da neden? Az önce Telegram'da da bahsettim, daha önce de bahsettim. Özellikle soğuk içecekler ilkbaharda ve yazın çok tüketiliyor. Sıcaklarda kışın tüketiliyor. Herkesin bildiği bir şey. Ama bu ne oluyor? Borsaya da yansıyor. Bu şirket ona göre daha fazla kar elde ediyor ilkbahar ve yazda ve bu da borsaya ne zaman yansıyor? Yaz ve sonbaharda yansıyor. Her zaman, çünkü önce tüketilecek, önce satılacak. Prim ne zaman yapar? Dönem kapanır. Dönem kapandıktan sonra bilançoya yakın prim yapmaya başlar. Bunları unutmayın. Şimdi <clears throat> tabii ki sadece mesela bu benim takip listem. Yani sadece şey önemli değil. Burada sadece Pd/dd bilançolar vesaire bunlar değil. Onların dışında haber akışı bakıyorum. Yani bir hisse işte mesela onda şirket mesela ihale alıyorsa veya yatırımları varsa neler var? Bunlara nereden bakıyorum? Bunlara Twitter'dan bakıyorum arkadaşlar. Yani Kap var, Kap uygulaması var. Kap uygulamasından bakıyorum. Yani mesela onu da göstereyim size. Kap uygulamasına mesela giriyorsunuz.
Mesela burada geriye doğru böyle çekerseniz yani en son hangi şirketler kapatmış hepsini görürsünüz. Ama mesela özellikle bir hisse aratacağım. Mesela Gesan en son ne kapatmış bakalım. Çok sık çünkü kapatıyor. Mesela 14 Temmuz'da 18.14'te bakın saatini de görüyorum. Yeni iş ilişkisi diye bir kapatmış. Mesela burada ne yazıyor? Okuyoruz hemen. Şişe cam. Evet, bu kapı zaten paylaşmıştık. 7,5 milyon dolarlık bir iş. Bunu paylaşmış Gesan. Mesela hemen burada özetini görebiliyorum. Başka bir firma aratmak istiyorum. Diyelim Smart G. Smart G mesela en son 12 Temmuz'da bir kapatıyor. Mesela bunu anlamanız biraz zor olabilir. Bu bedelsiz başvurusu ile ilgili. %100 önce başvurdu, sonra değiştirdi, 98'e çekti. Mesela bakın iç kaynaklardan bedelsiz pay alma oranı diyor 98. Yani %98 olarak bir başvurusu var. Bedelsiz olarak. İç kaynaklardan demek bedelsiz demek ki zaten iç kaynaklardan bedelsiz diye burada yazıyor. Onun dışında yani Twitter'ı gösterebilirim. Twitter'da yani bakın size bir yer göstereceğim. Yani özellikle yani buradan şöyle profilime gireceğim. Mesela şöyle söyleyeyim. Yani beni 43.926 kişi takip ediyor ama bakın ben 5.814 kişiyi takip ediyorum. Yani bazı mesela Twitter üstadları var. Çok az kişiyi takip ediyor. Ben öyle değilim. Yani ben özellikle bakın şöyle profil bilgilerine de içine gireyim. Son mesela gönderilere bakalım. Yani mesela sabit burada Telegram kanalımı zaten profilimde görebilirsiniz. Diğer Instagram vesaire hesaplarım da var profilimde, YouTube'da var. Mesela burada önemli gördüğüm tüm her şeyi paylaşıyorum. Yani tabii ufak tefek birkaç siyasi şey de paylaşıyorum. Bu çünkü kendi hesabım sonuçta. Ama benim mesela herhangi bir kişinin işte 10.000 takipçisi varmış, 14.000 takipçisi varmış. Yani ben onu takip etmeyeyim diye bir derdim yok. Kim faydalı bilgi sağlıyorsa teknik analiz anlamında özellikle mesela çok hoşuma giden bazı şeyler oluyor, paylaşımlar oluyor, onları iletiyorum. Ekonomi haberi olarak oluyor, siyasi oluyor, savunma sanayi ile ilgili oluyor, dış ilişkilerle ilgili olabiliyor, işte konut araba ile ilgili olabiliyor. Dediğim gibi Birçok genel kültürle ilgili olabiliyor. Paylaşım yapıyorum. Şimdi burada mesela şöyle özellikle bir tane hesap göstereceğim size. Mesela piyasa tahminleri. Şimdi piyasa tahminleri gibi birkaç hesap var. Özellikle bunları daha önce de söylemiştim. İşte kap bildirimleriyle ilgili <coughs> bazı hesaplar var. Bunları arkadaşlar takibe alıyorsunuz ve bakın şurada alarm var, saat var. O saatin üzerine tıkladığınız zaman bildirimleri açıyorsunuz. Otomatik bildirimler geliyor. Yani burada mesela bu hesap çok yani genel bir takım bilgiler paylaşmanın yanında özellikle kapları da paylaşıyor. Farklı güzel haberler paylaşabiliyor. Bunları iletiyorum. Bunları okuyorum. Tabii ki hazmediyorum ve iletiyorum. Yani bunun gibi çok hesap var. Mesela yine benim çok kullandığım bir hesap özellikle. Ben yine aşağıdan göstereyim size. <clears throat> Bulabilirsem. Ya da şöyle yapalım. Mesela pardon, kap geldi şeklindeydi. 2, 3 i. Şimdi mesela bu arkadaş kap geldi, özellikle çok faydalı bilgiler paylaşıyor. Yani mesela ben bunun özellikle paylaşımlarını beğeniyorum. Başka dediğim gibi çok hesap da var. Yani kapları direkt bildiriyor, farklı işte tablolar tutuyor. Yani birçok hesap var arkadaşlar ve bu hesapları hepsini faydalı bulduklarınızı takibe alıp şey yapabilirsiniz. Finfree'ye de bakalım. Bildirim açabilirsiniz. Bildirim açtıkça da bildirim anında size düşer. Yani Amerika ile ilgili dün paylaştım. 52 kişi beğenmiş bakın listeme. Şimdi Amerika ile ilgili de kısa bahsedeyim bu videoda. Yani mesela neye göre seçim yaptım? Aslında bu temel analizin parçası olarak bahsedebilirim. Şöyle yaptım. Mesela burada sektörel şeyler var Finfree'de. Şimdi detayına girmek istemiyorum. Araştırın biraz bulursunuz. Sektörel hisseleri dökme diye bir şey var. Şimdi sektörlere göre döktüm öncelikle ve orada En fazla yani şu son bir senede inşaat sektörünün prim yaptığını gördüm. Ve inşaat firmalarının arasından seçim yaptım. Toplam aşağı doğru çekelim. Bir tane enerji seçtim, First Solar. Ve Tesla, Netflix, Apple, Nvidia, Meta, Microsoft olmak üzere 6 tane de teknoloji şirketi seçtim. 7. Toplam 24 tane de inşaat firması seçtim. İşte bunların arasında seramikçi var, farklı inşaatın kollarıyla ilgili olan şirketler var. Ve bunların şunu gördüm ben. Özellikle bakın, hatta şurada şöyle yapalım, bir yıllık seçelim. Şimdi mesela ben şöyle bir oran buldum. 31 tane bu şirketin karması. Yani işte 24'ü inşaat, 6'sı teknoloji, bir tane de enerji. Mesela son bir yılda bakın ABD listem yüzde yukarıda 46.56 diyor. Yani son bir yılda bu şekilde dolar bazında bir prim yapmış. 5 yılda %243.99 dolar bazında. Yani fena bir prim değil. Tabi hisse bazında bazıları daha da üst düzey primler yapmış. O yüzden ilk başta bu Kasım başı Amerikan borsasına ağırlıklı geçerken de yani bu 31 hisse eşit yatırım düşünüyorum. Bu da neden? Çünkü Türk borsası döngüsel olarak, bunu tabii yıllarca artık tecrübe ettim. Döngüsel olarak şöyle yapalım, hatta Türk listesine de geçelim. Yani özellikle yani Haziran başı, Kasım başı arası iyi yükseliyor. Diğer aylarda yatay hatta düşme eğiliminde oluyor. Mesela 19 hisseli bir takip listem var Finfree'de. İşte %270 gibi mesela bir yılda prim yapmış. 5 yılda %1000 gibi prim yapmış. İşte mesela neler var buradaki takip listemde? İşte zaten elimde olan 10 tane hisse var. Onun dışında bir 9 hisse daha var. Türk Hava Yolları, Pegasus, Ektaş, AKFY, Europower, Astor, Onkosem, Erciyesspor, Alfas, Sasa, Kontrolmatik, Smart Güneş, Gesan, Yeotek, Civene, Sayas, Tuğçelik, A1K, Püner. Şimdi ya tabii ki Tradeall TR'de çok daha fazla hisse takip ediyorum. Burada biraz daha az takip ediyorum. Bu önemli değil. Yani siz bunu arttırabilirsiniz. Çok hisse takip edebilirsiniz, az hisse takip edebilirsiniz. Ama bir yerde odaklanmanız gerekiyor. Burada biraz daha odaklıyım. Diğer tarafta biraz daha fazla hisse takip ediyorum. 60 hisse civarı takip ediyorum. Yani Finfree'de de hoşuma giden şey şu. Özellikle mesela 3 aylıkta bakın bu böyle bir portföyüm olsaydı yani %37.60 kazanmış olacaktım. Bir yılda %270 kazanmış olacaktım. 5 yılda %1000 kazanmış olacaktım. Bir ayda %17 kazanmış olacaktım gibi gibi, yani çok güzel. Tabii eşit yatırdığınız zamanki Oranı veriyor bu. Ama ben eşit yatırmıyorum tabii ki. Bazılarından biraz daha fazla, bazılarından biraz daha az yatırıyorum. Yani portföyümle ilgili de zaten paylaşımda bulunuyorum. Yani şu anda elimde ise 10 hisse var. %20'yi geçen hisse yok. Yani işte %18, 17, 15, 16, işte 15, 13, 12, işte 7, 8, 6 gibi, 4 gibi, 3 gibi oranlar var. Bu şekilde 10 tane hisse var. Bu da çok büyük bir avantaj. Yani şimdi temel analizin dışında yatırım stratejileriyle ilgili de ayrı bir video çekeceğim. Şimdi orada buna değinmek istemiyorum. Çok uzayacak yoksa video. Yani temel analiz olarak şunu bilmeniz yeterli. Özellikle bakın şöyle, hatta bunda da bazı şeyleri görebiliyorsunuz. Detayına girelim. Bakın 1.54 Türk Hava Yolları'nın PDD'si var. 5.94 FK'sı var. Gayet iyi. Yani burada şimdi diğer değerleri çok düzgün göstermiyor bence. O yüzden Tradeall Tr daha iyi bence. Sadece ben burada farklı şekilde dediğim gibi özellikle Finfree'de değerlemelerde bulunuyorum. Özellikle Amerikan borsası için çok kullanıyorum. Çok faydalı bilgiler var. Şöyle anlatayım. Özellikle temel analizde özet geçecek olursak işte Tradeall Tr, Finfree, yani Investing, bunlar üçünün karışımı ama en çok Tradeall Tr. Bir de onun dışında dediğim gibi Kap, kamuoyu aydınlatma platformu uygulaması ve Twitter. Yani bu üçünün karması size iyi bir bilgi akışı sağlar. Ama Twitter'da da her yazılana tabii ki inanmayın. Yani özellikle kendiniz de araştırın, başka kaynaklardan da araştırın. Yani YouTube'da yani iyi video çekenler ne kadar var bilmiyorum. Bir süredir izlemiyorum ben. Eskiden ben de izliyordum ama izlemiyorum. Yani şöyle bazen özellikle hisselerle ilgili evet güzel teknik analizler oluyor ama teknik analizler dışında yani inanın başka neler anlatılıyor şu an çok bilmiyorum. Yakın takibimde değil ama YouTube'dan da faydalanabilirsiniz. Ama bazı takipçilerim özellikle YouTube'daki videoların çok şov amaçlı olduğunu, yani çok tatmin edici bilgi alamadıklarını da söylüyorlar. Ben elimden geldiğince şu anda biraz da eğitim amaçlı video çekmeye çalışıyorum. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Sizi çok daha fazla tutmak istemiyorum. Görüşmek üzere.